Herkese merhaba, umarım çok sağlıklısınızdır. Annemde Alzheimer var, bende olur mu? Parkinson teşhisi kondu babama, bizde de çıkma olasılığı var mı? Kız kardeşimde M S atakları var, M S teşhis edildi, çocuğunda çıkar mı? Gibi gibi sorular geliyor. Öncelikle şunu söyleyelim, genetik hastalıkların çoğu, büyük bir çoğunluğu kader değil. Çünkü genlerin açma ve kapama düğmeleri var. Buna epigenetik diyoruz. Örneğin ikiz çalışmaları gösteriyor ki tamamen aynı genetik koda sahip iki kişi farklı yaşam koşullarında kendilerine farklı baktıklarında biri sigara içiyor, biri içmiyor, biri daha sağlıklı besleniyor, diğeri beslenmiyor, biri daha çok strese maruz kalıyor, diğeri kalmıyor gibi. Birinde bakıyoruz kötü beslenen, hayat koşulları kötü olan diyabet oluyor, diğeri olmuyor. Aslında ikisinde de meyil var, varsa. Fakat yaşam değişikliği nedeniyle birinde o gen açığa çıkıyor, birinde çıkmıyor gibi düşünebilirsiniz. Nörolojik hastalıklarda da Alzheimer, Parkinson, depresyon, şizofreni, otizm gibi hastalıklarda farklı farklı genetik yatkınlıklar tespit ediliyor. Fakat bunun var olması kesinlikle o hastalığın çıkacağı anlamına gelmiyor. Bu çok önemli. Lütfen bunu unutmayın. Hepsinden korunmak için yapılacaklar ortak. Stres çok önemli, bütün hastalıklarda olduğu gibi. Strese dayanıklı hale getirmemiz lazım vücudumuzu. Tabii ki olabildiğince az stres. Fakat varsa da kendimizi koruyacak mekanizmaları geliştirmemiz lazım. Bol bol ne diyoruz? Meditasyon, farkındalık egzersizleri, nefes egzersizleri, çıkmak, hava almak, sevdiğimiz insanlarla görüşmek, hobi sahibi olmak, okumak, öğrenmek. Bunlar insanın dayanıklılığını arttırıyor. İyi uyku her şeyin altında var. Daha doğrusu kötü uyku bütün, bütün nörolojik hastalıkları ortaya çıkartmada, hızlandırmada etkin. Fiziksel egzersizin olması, koruyucu olmaması her zaman yatkınlık. Kafayı çalıştırmak, öğrenmek, bilişsel fonksiyonları çalıştırmak, hafızayı çalıştırmak, bol bol konuşmak, dinlemek, kitap okumak, insanlarla bir araya gelmek, sosyal iletişim, doğru ilişkiler, bunlar hep koruyucu. Beslenmeden hep bahsediyorum. Beyne iyi gelen yiyecekler, antioksidan içeriği bol, bütün nörolojik hastalıklardan koruyucu, kötü beslenme hepsine meyili arttırıcı. Lütfen bunları unutmayalım. Genetik hastalıklar kaderimiz değil. Birçok şeyi kendimiz değiştirebiliriz, kendimizi koruyabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.